Evet, yeni bir videodayız.
Evet, mevcudu güzel. Güzel bir 3, 6, 7 çıtada bir arı. Buna da 1 kilo vereceğim. Çok fazla şurup verirse arı uçuşa gitmeyebilir. Nasıl olsa yiyeceğim var diye tembelliğe alışır. Halbuki biz teşvik amaçlı veriyoruz bunu. Ne teşviği? Yumurtlama teşviği tabi. Ana arıyı teşvik oluyor bu. Arı yumurtlayacak. Bundan sonra çünkü gündüzler çok sıcak olacak. Geceler de ılımaya başlayacak. Ve arı sabaha kadar çalışacak. Neyse şöyle koyalım bari üstüne. Fazla boşluk yaptırmasın üzerinde diye koyuyorum onu. Bu yıl ızgaraları metal ızgara kullanacağım. Plastik ızgara kullanmayacağım. Çünkü plastik ızgaranın arası genişliyor. Ana arı oradan yukarı çıkıyor. Ama metal ızgaralarda bu olmuyor. O yüzden ana arı yukarı çıkamıyor. Şimdi öbür kovana geçelim. Evet, bu da altı çıtada bir arımız. Arıya hiçbir zaman sıcak suyla şurup yapmayın. Ilık suyla yapın. Hele şurup hiç kaynatılmasın. Soğuk suyla yapmak her zaman daha doğaldır. Sağlıklıdır. Evet, mevcudumuz güzel. Aslında arılarımız sakin. 3-6 çıtada. Buna naylon koymamışım. Bunun altı kapalı. Altında havalandırması yok. O yüzden naylon koymamışım buna. Çünkü rutubet yapacak, nem yapacak.
Gök de gürlüyor bu arada. Hava bozacak herhalde.
Hocam ben de dedim, hocam seri çalışıyor, acaba yağmur mu yağacak dedim. <laughs>
<laughs> Öyle gözüküyor değil mi? Evet, şimdi bir arımıza daha bakalım. Bu da bugünün video olarak son arısı olsun. Mumları verdim ama yine de eski mumlarım var. Bunları ben kendim eriteceğim bu sene. Bunları arıya veremiyoruz. Bunlar güzel bir, gözleri çok güzel ama mum eski. Mum özelliğini yitirmiş. Kokusu değişmiş. O yüzden arıya veremiyoruz onu. Buna bir çıta getireyim ben. Mumumuzu getirdik. Arı sıkışmış. Bazı arıların mevcutu da böyle oluyor bakın. Şunu alıyoruz. Bu da arıyı sıkışsın diye koymuşum. Sıkıştırmak için koymuşum. Şimdi şuraya yeni mumu vereceğim. Hem bir de mevcutuna bakalım. Ana arısına bakalım. Hı. Evet, buraya kadar yumurtalı herhalde. Bu son çıtası. Evet, yumurta var gördüğünüz gibi. Ben gözlüğümü takmadım, ana arıyı göremeyeceğim. Sen görebilirsen ana arıyı bir bakalım.
Tamam hocam.
Yok herhalde.
Altında havalandırması var ama kovanın içi çok sıcak. Ana arıyı göremedik. Boyalı değil herhalde bunun anası. Bu yeni, geçen yılın yeni analarından bunlar. Öyle olması lazım. Göremediğimize göre. Evet, göremedik. Sıkıntı yok. Belki de bu çıtada, baştaki çıtada. O kadar önemli değil yani. Anayı çalışmış belli. Bu hava şartlarına göre çok güzel çalışmış. Buraya da yumurtlamış boydan boya. Kaç, 6 çıtada yumurtası var şimdi bunun. Evet, kalabalık arının içinde göremedik biz anayı, seçemedik. Gözlüğüm de yoktu, göremedim ben de çabuk. Şimdi buraya kabarmış bir mum vereceğim. Kendisi tamamlar arının onları. Ve sıkıştırıyoruz. Çıtaları mutlaka sıkıştırın. Aralarına bal mum dolduruyor. Böylelikle açık kaldığı zaman bir çıta daha almıyor yan tarafı. O yüzden sıkıştırmakta yarar var.
Bütün çalışmamız akasya açana kadar. Akasya açtıktan sonra daha şurup takviyesi yapmıyoruz artık. Evet. Şunda çubuk yoktu. Oraya bir çubuk koyduk. Çok güçlü arı bu, bu seneye göre. Havanın soğuk gitmesine göre bu arı güçlü bir arı. Bugün Nisan'ın 29'u herhalde. Evet. 29 Nisan bugün.
Dündü hocam. 29'u dündü. Bugün 30'u.
Ha, bugün 30 değil mi? Tamam.
30.
Perşembe bugün. Tamam. Yarın sokağa çıkma yasağı mı? Kısıtlama var. Kısıtlama yasağı var. Çıkma yasağı değil.
Evet.
Sokağa çıkmayı kısıtlama yasağı var. Çünkü markete yakın olanlar evlerinden marketine gidebiliyor. Onlara müsaade ediliyor. Böylelikle sokağa çıkma yasağı değil de sokağa çıkmayı kısıtlama yasağı. Yanlış anlamayalım. Bu 30 büyük şehirle Adapazarı mıydı?
Zonguldak.
Zonguldak. Evet. 31 ilde bu yasak var. Yani şöyle söyleyeyim.
Evet, dikkat edelim.
Bu gerçekten virüs olayı, koronavirüs olayı çok ciddi bir olay. Çeşitli senaryolar üretiliyor. Yok bunu Wallenberg'ler yapmış, Rothschild'ler yapmış. İşte yaşlı nüfusu kıracakmış falan diye çok söylentiler var. Ama insan sahip olduğu ülkenin vatandaşını da kırar mı? En çok İngiltere ile Amerika'da kırıldı.
Evet.
Yani gülünecek bir olay değil de hani ben Rothschild'lerle Wallenberg'lerin üzerine atılmasına gülüyorum. Komik duruma düşüyor insanlar. Çünkü dünya ısınmaya başladı. Buzullar eriyor. Buzullar eridikçe buzulların içinde donmuş halde olan bir virüs olabilir. Bir canlıyla taşınmış olabilir. Yani daha da değişik virüslerle karşılaşacağız. Bu koronavirüsü aratacak belki de. Yani düşünün, insanlar ben dünyaya egemenim, en güçlü benim gibi tavırlarda bulunuyor bazen insanlar.
Allah göstermesin hocam.
Bunları sergiliyor. Ama gözle görülmeyen, mikroskopla bile zor görülebilen bir virüs bütün insanlığı perişan ediyor. Yani şimdi bakalım Çok güçlü varlığı olan mı güçlü, yoksa gözle göremediğim bir virüs mü güçlü? Buradan ibret çıkarmamız lazım.
Evet.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı sezonlar.
Çok sağ olun hocam. Evet değerli arıseverler. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalınız.